Evet, başladı. Ali Emir'le Arin dövüşecek. Ali Emir saçma sapan fake'ler atıyor. Arin vurmuyor bile. Arin pes etmiş gibi bir şeyler yapıyor. Arin diz attı. Arin galiba kolunu cimcikliyor. Ali Emir yere düştü. Arin artık Ali Emir'i bitirdi. Ali Emir yerde. Ali Emir'in son 10 saniyesi. Yerden kalkması için 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ali Emir ayağa kalkman lazım. 4, 3, 2, 1, 0.
Kanıyor lan.
0. Ali Emir Arin yendi.
Burnum kanıyor ya ya.
Arin'in tipini gösteriyoruz şu an. Kameraya gir, kafanı sok kameraya.
Bir daha, bir daha.
Çok güzel. Ali Emir'i de sokuyoruz.
Rövanş istiyorum.
Kafanı kameraya sokman lazım. Tamam, seni tanıdık. Evet.
Rövanş bir daha istiyorum.
Hayır. Tamam.
Hayır, o zaman ben çekmem.
Evet.
Vallahi oraya hile yaptım. Burnum kanıyor.